Atabey Tuğtekin'i gösterse de o Rıdvan'ı ve onun Haşhaşilere bağlı dostlarını suçladı. Bu büyük trajediden sonra her şey daha üyeleri kilit konumdaki devlet adamlarını ve Selçuklu emirlerine yönelik oldukça etkili suikastler düzenlediler.
Yani tarikat
Üç önemli silahları vardı: Hançer, zehir ve haşhaş. Rıdvan'ın tüm yandaşları, özellikle haşhaşinler neredeyse son adamına kadar kılıçtan geçirildi. Rıdvan'ın bir haşhaşi hekimin etkisi altında hareket etmeye Büyük Selçuklu Sultanı'nın çok uzun yıllardır ilk defa kuzenlerinin üstlerine doğru yürümesiydi. Ama korkunç gerçek kısa sürede fark edilir.
Sultanın
Alparslan delidir. Kısa süre sonra Alparslan da öldürülür ve tahta Rıdvan'ın 6 yaşındaki oğlu oturtuldu.
Belek oturur.
Belek çok parlak bir başlangıçla 1122 yılında Urfa Kontu Jocelin'i esir aldı. İbnül Esir'in yazdığına göre onu kendi diktirdiği bir deve derisine sardı ve hiçbir çabalamaya devam ede dursun.
İbnül Haşeb
1125 yılının yazında Halep Ulu Camii'nden çıkarken derviş kılığındaki bir haşhaşinin hançer darbesiyle can verdi. Rıdvan'ın ölümünden sonra tarihin karanlığında yok olup gitti.
olanlarla
Haşhaşinler artık basit bir tarikattan öte bölgenin her yerde en korkulan sırtlarındaki kepenek ve sivri pabuçlarıyla Türk kılığına girmiş iki fedai tarafından hançerlendi.
Mayıs ayında
Suikast tam anlamıyla başarılı olamadı. Orta Doğu'nun entrikalarla örülü, sürekli yön değiştiren havasına Haçlılar da uyum sağlamaya başlamışlardı. İşte bu değişim yine Haçlı seferlerinin en garip savaşlarından birinde kendini gösterdi. 1108'in Ekim ayında Tel Beşir'de karşı karşıya gelip savaş düzeni almış iki ordu birbirlerine doğru yürümek üzere. Bir tarafta etrafında 1500 seçkin şövalyesiyle Antakyalı Tankrit. Hemen yanlarında uzun örgülü saçlarıyla Halepli Rıdvan'ın gönderdiği 600 seçkin Türkmen süvarisi. Karşı tarafta Musul emiri Cavli ve onun 3 tümene ayrılmış 2000 kişilik ordusu. Solda Araplar, sağda Türkler ve ortada Haçlı Frank şövalyeleri. Hatta bu şövalyelerin arasında Urfalı Budin de var. Atabey Gürbağ'ın ardılı Cavli, Urfalı Frank komutanla ittifak halinde. Antakya'nın Frank prensi ise Halep'in Selçuklu Sultanı Rıdvan ile omuz omuza. Şaşırdınız mı?
Haçlılar da artık girdabın içine girmişlerdi. Orta Doğu'da kural yok. Haçlılar arasında da bazen büyük kavgalar çıkıyordu ve Haçlılar da Türkler de menfaatleri gereği bu savaşlara dahil olup birbirlerine karşı savaşıyorlardı. Menfaatler her iki taraf içinde bazen ne dinsel ne de kültürel hiçbir engel tanımıyordu. İşte bu garip iki ordunun karşı karşıya gelmelerinin arka planı budur. Bunun yanında Antakya Prensliği artık Türk, Ermeni, Arap veya Frank bölgedeki tüm güçlerin çekindiği bir prenslik haline geldi. Diğer yandan Frankler ticaretin de büyük gücü olmaya başlamışlardı. Sahil şeridindeki en önemli ticaret limanlarının birçoğunu tek tek ele geçirdiler. Büyük liman Akka'da artık ellerindeydi. Sırada Trablusşam vardı. Çok geçmeden Trablusşam da kuşatıldı. Fakat ünlü Haçlı komutanı Saint Gilles bu kuşatmada hayatını kaybetti. Trablusşam kadısı ise kuşatmayı parçalamak adına Harran Savaşı'nın galibi Sökmen Bey'i Trablusşam'ı teslim alması için şehre davet etti. Sökmen büyük bir ordu toplayıp Trablusşam'a doğru hareket etti. Fakat kaderin cilvesi Trablusşam'a 4 günlük mesafede ağırlaşıp hayata veda etti. Kuşatma her geçen gün sıkılaştı ve Trablusşam için karanlık günler ufukta belirdi. Trablusşam'da yokluk fiyatların anormal derecede artmasına sebep oldu. Öyle ki yarım kilo hurma bir altın dinara satıldı. Ne Rıdvan'dan ne de Dukak'tan yardım edecek hiç kimsesi kalmayan Trablusşam kadısı Fahrülmülk bizzat kendisi Bağdat'a gidip Büyük Selçuklu Sultanı Muhammed'den yardım istemeye karar verdi. Neyse ki Berkyaruk veremden ölmüştür ve artık Büyük Selçuklu tahtının tek sahibi Sultan Muhammed'dir. Fahrülmülk Bağdat'a doğru gide dursun büyük bir haber Orta Doğu'yu sallar. Şam Sultanı Dukak'ın ölümü. Dukak'ın eski atabeyi Tuğtekin hiç vakit kaybetmeden Şam'ın yönetimine el koydu. Topal, kurnaz ve yeri geldiğinde kural tanımayan bir Türk askeridir. Kadı Fahrülmülk Bağdat'ta Selçuklu Sultanı Muhammed'in yanından eli boş döndü. Daha da kötüsü Trablusşam yakınlarına geldiğinde Trablusşamlıların şehri Fatımi lideri Mısırlı El-Eftal'e teslim ettikleri haberini aldı. Veya El-Eftal kadının yokluğunu fırsata çevirmişti. Artık tüm gözler bir zamanların en parlak ve en zengin ticaret şehri Trablusşam'daydı. Haçlılar 1109 yılının Mart ayında kuşatmayı sıkılaştırıp karadan ve denizden kapsamlı bir saldırıya geçtiler. Trablusşam halkı için son gelmişti. Yaklaşık 2000 günlük bir direnişin ardından Haçlı birlikleri Trablusşam'a girdiler. Tüm şehirde büyük bir yağma ve katliam başlar. Bir zamanlar kuyumcularıyla ünlü Trablusşam'dan dumanlar yükselmeye başladı.
Büyük kütüphane Darül İlm'deki 100.000 cilt eser önce yağmalandı ve sonra da yakıldı. Şehir sakinlerinin çoğu köle olarak satıldı. Haçlılar Trablusşam'ın hemen ardından Beyrut'a hareket ettiler. Beyrut 5000 kent sakiniyle büyük bir direniş sergiledi. Fakat çok geçmeden Beyrut'u da ele geçirdiler. Şehirde ibret olsun diye o zamana kadar yapılmış en büyük katliamlardan biri gerçekleştirildi. Ertesi yıl Sayda, diğer ismiyle Antik Sidon'un ufkunda 60 gemilik donanmasıyla Norveç Kralı Sigurd göründü. Budin, Norveç kralını bizzat kendisi karşıladı ve birlikte Büyük Sayda kuşatmasını gerçekleştirdiler. Sayda da çok geçmeden teslim oldu. Böylece Trablusşam, Beyrut ve Sayda kaybedilmiş oldu. Artık Orta Doğu'nun sahil şeridinden en önemli merkezlerine kadar her yeri sıra sıra istila eden, ele geçiren Türklerin ve Arapların parçalanmış istikrarsızlıklarıyla birlikte yükselen zırhlı bir yumruk vardı. Haçlılar. Haçlıların bu önlenemez yükselişlerine karşılık halen uyuşuk, birbirleriyle didişen Selçuklu sultanlarına ve Bağdat'ta bir kuklaya dönmüş halifeye karşı homurtular yükselmeye başladı. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun başkenti Bağdat yavaş yavaş kaynamaya başlıyordu. Orta Doğu'da birbirleriyle didişen kuzenlerine ve yükselen homurtulara karşılık kendi kardeşi Berkyaruk'la yaptığı savaşlardan yorgun düşmüş Selçuklu Sultanı Muhammed yüzünü ilk kez haklarında neredeyse hiçbir şey bilmediği Haçlılara doğru döndü. Haçlılar öylesine güçlenmişlerdi ki bölgenin can damarları kervan yolları artık onların kontrolündeydi. Franklere vergi ödemeyen hiçbir ticaret kervanı bölgede ilerleyemiyordu. Öyle ki yaptıkları anlaşma gereği Antakya'yı artık Bizans'a teslim etmelerini bildiren Bizanslı elçiler bile Antakya'dan kovulmuşlardı. Hatta bunun ardından Bizanslı Alexios Komnenos'un elçileri Bağdat'a Selçuklu Sultanı'na Haçlılara karşı ittifak önerisiyle geldiler. Haçlılardan ağzı yanan sadece Doğulular değildi. Tüm bunların üzerine Selçuklu Sultanı Muhammed, Musul valisi Mevdud'a ordusunu toplayıp Halep'in yardımına gitmesini emretti. Mevdud büyük bir orduyla Halep'e doğru hareket etti. Ama Temmuz ayında Mevdud'un ordusu Halep'e yaklaştığı sırada Rıdvan tüm şehir kapılarının kapatılmasını emretti. Hatta şehirde Selçuklu ordusunun yardımını isteyen herkesi hapsettirdi. Bununla da kalmadı. Orduya vereceği iaşeyi vermedi. Bunun üzerine orduda büyük bir çatırtı koptu. Halep civarı yağmalandı ve çıkan ayrılıklardan sonra hiç savaşmadan dağılıp gittiler.
Rıdvan Halep'i sultana kaptıracağını mı düşünüyordu? Bu trajedinin üzerine 2 yıl sonra Selçuklu Sultanı Muhammed Rıdvan hariç tüm emirlere Haçlılara karşı birleşmelerini emretti. Mevdud Suriye'ye tekrar döndü. Fakat bu defa karargah Şam'da kuruldu. Bu defa ev sahibi Atabey Tuğtekin'di. Tuğtekin her şeyden memnunmuş gibi görünse de o da en az Rıdvan kadar şüphe içindeydi. Üstelik Şam halkı Mevdud'u büyük bir sevinçle karşılamıştı. Sıcak rüzgar bu defa Şam'da esmeye başladı. Büyük vakanüvis İbnül Kalanisi'nin anlattığına göre 2 Ekim 1113'te Emir Mevdud etrafında kendi askerlerinden oluşan bir kılıç ormanı içinde yürüdüğü halde yanına yaklaşmayı başaran dilenci kılığındaki bir fedainin emiri karnından 2 defa bıçaklamasıyla oracıkta can verdi. Haçlılara karşı girişilecek büyük savaşın tam da öncesinde bu gözü pek Türk askerini kim öldürtmüştü? Tüm oklar Atabey Tuğtekin'i gösterse de o Rıdvan'ı ve onun Haşhaşilere bağlı dostlarını suçladı. Bu büyük trajediden sonra her şey daha da şaşırtıcı bir hale geldi. Rüzgar daha da şiddetli esmeye başladı. Artık Bağdat, Şam ve Halep ısınmaya başlamıştı. Emir Mevdud'un öldürülüşünü kabul edemeyen Sultan Muhammed devasa ordusuyla Bağdat'tan hareket etti. Bu Büyük Selçuklu Sultanı'nın çok uzun yıllardır ilk defa kuzenlerinin üstlerine doğru yürümesiydi. Ama sultanın ordusunu 1115 yılında çok daha büyük bir sürpriz bekliyordu. Atabey Tuğtekin ve Kudüs Kralı Budin güçlerini birleştirmiş Sultan Muhammed'i bekliyorlardı. Daha da kötüsü Antakya, Halep ve Trablusşam orduları da gelmişti. Düşünün, yıllardır Haçlı birliklerine karşı hiçbir istikrar sergileyemeyen bu parçalanmış güçler Bağdat'tan üstlerine doğru gelen bu büyük güce karşı birleşmişlerdi. Üstelik büyük düşman olarak gördükleri Budin'le ittifak halinde. Belli ki Frengi ve Müslümanı, Türk'ü ve Arabıyla Selçuklu Sultanı bölgede gerçek tehdit olarak algılanmıştı. Sultan bu haberi alır almaz savaşmaktan vazgeçip geri döndü. Bir daha da Bağdat'a uzak Haçlı sorunuyla ilgilenmemeye yemin etti. Öyle de oldu.
Tüm bu karmaşanın içinde basiretsiz yöneticilere ve aşağılanmalara karşı homurtular daha da şiddetlenmeye başladı. Halep ve Şam gibi merkezlerde kızgın halkı ardına alan devlet adamları da parlamaya başladı. Bunların en önemlisi Haçlı istilasına karşı emirlerden neredeyse ümidini kesmiş ama halen çabalayan Halepli kadı İbnül Haşeb'ti. Halep Sultanı Rıdvan'dan nefret eden İbnül Haşeb, Rıdvan'ın ağır bir hastalıkla yatağa düştüğünü öğrenince harekete geçmeye karar verdi. Rıdvan'ın 10 Aralık'taki ölümüyle birlikte silahlı milis toplulukları Halep'in her yanına dağıldılar. Rıdvan'ın tüm yandaşları, özellikle Haşhaşinler neredeyse son adamına kadar kılıçtan geçirildi. Rıdvan'ın bir haşhaşi hekimin etkisi altında hareket etmeye başladığını önceki bir bölümde görmüştük. Kadı hemen ardından Halep tahtına Rıdvan'ın oğlu Alparslan'ı geçirir ama fayda etmez. Korkunç gerçek kısa sürede fark edilir. Alparslan delidir. Kısa süre sonra Alparslan da öldürülür ve tahta Rıdvan'ın 6 yaşındaki oğlu oturtulur. Antakya'da da tahtın sahibi değişmiştir. Tankrit bir yıl önce ölmüş, yerine Sir Roger geçmiştir. Sir Roger hızlı bir girişle Halep'e giden tüm kervan yollarına el koyar. Artık Mekke'ye giden her hacıdan da vergi almaktadır. Artık Haçlıların yeni hedefi bellidir. Halep. Haçlılar derhal Halep için hazırlıklara başladılar. Halep'in akıllı ve inatçı kadısı İbnül Haşeb vakit geçirmeden hareket etmeye karar verdi. Halep düşmemeliydi. Öyle ki Şam ve Halep gerçekten de Haçlılar için doğuya açılan yeni kapılardı. İbnül Haşeb'in önderliğinde toplanan şehrin önde gelenleri Halep'i kime vereceklerini tartışıyorlardı. Şehri Atabey Tuğtekin'e teslim etmek istemediler. İbnül Haşeb ilginç bir isim öne sürdü. Mardin valisi Türk komutanı İlgazi. Her kafadan ayrı bir ses çıkar. Öyle ki İlgazi ayyaşlığıyla meşhurdur. Fakat yiğit bir savaşçıdır. Bir dönem Kudüs'ü yönetmiş ve Harran Savaşı'nı kazanmış Sökmen'in de kardeşiydi. Ve çok geçmeden İlgazi şehre davet edildi. İlgazi ilk olarak Rıdvan'ın kızıyla evlendi. Böylece meşruiyetini sağlamlaştırmaya çalıştı. Ne istediğini iyi bilen bir asker olan İlgazi, gücünü ve karakterini ortaya koymak adına son hızla Haçlıların üzerine hareket etti. 20 yıl aradan sonra ilk kez Kuzey Suriye'de Haçlılara karşı savaşmak için bu kadar istekli bir komutan görüldü. 28 Haziran 1119 günü İlgazi ve Sir Roger ordusu Sarmeda Ovası'nda karşı karşıya geldiler. İlgazi'nin ordusu gece boyunca sessizce ilerleyerek Roger'ın ordusunun hemen yanı başında konumlandı.
Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte büyük bir şok baskın ve Antakya ordusu son adamına kadar kılıçtan geçirildi. Kılıçtan geçirilenlerin içinde Sir Roger da vardı. Zafer Halep'te günlerce kutlandı. Zira üzerlerine doğru gelen Haçlıların, Bohemond'un ve Tancred'in korkusuyla yaşanılan yıllar Halep için sanki artık geride kalmıştı. İlgazi'nin başarısı büyük bir coşku yarattı. Ertesi yıl Büyük Haçlı Komutanı Budin El Eriş'te öldü. Onun yerine Kudüs tahtına kuzeni 2. Budin geçti. Halepliler sevine dursun, İlgazi kazandığı zafer sonrası üstünlüğünü genişletemedi. Rıdvan'ın sarayına kapanan İlgazi 3 yıl sonra alkolden tükenerek ölüp gitti. İlgazi'nin ardından emirlik koltuğuna yeğeni Belek oturdu. Belek çok parlak bir başlangıçla 1122 yılında Urfa Kontu Jocelin'i esir aldı. İbnül Esir'in yazdığına göre onu kendi diktirdiği bir deve derisine sardı ve hiçbir fidyeyi de kabul etmedi. Olanlardan endişelenen Büyük Kudüs Kralı 2. Budin kuzeye bizzat kendisi çıkmaya karar verdi. Fırat kıyısında geceyi geçiren 2. Budin de sabahın erken saatlerinde Belek ve adamlarının avı oldu. Kudüs Kralı 2. Budin de tutsak edilmişti. Belek burada da durmadı. 40 yaşındaki bu Türk emiri kaybedilen toprakları teker teker geri almaya başladı. Rüzgar bu denli yön değiştirmişken Halep'te parlayan yıldız Belek nereden atıldığı belli olmayan bir okla köprücük kemiğinin altından vurularak öldürüldü. Felaket Belek'in ölümüyle bitmedi. Halep'te iktidarı İlgazi'nin oğlu Timurtaş aldı. 19 yaşındaydı ve İbnül Esir'e göre eğlenceden başka hiçbir şey bilmiyordu. İlk işi Halep'i terk edip doğduğu yere Mardin'e gitmek oldu. Bununla da bitmedi. Gitmeden önce Kudüs kralını 20.000 dinar karşılığında serbest bıraktı. Halep için her şey yine başa döndü. İbnül Haşeb bu defa yeni bir kurtarıcı olarak gördüğü Musul valisi ve yaşlı bir Türk askeri olan El Porsuki'yi çağırdı. Akıllı, inatçı, dirayetli bir Halepli olan İbnül Haşeb çabalamaya devam ede dursun 1125 yılının yazında Halep Ulu Camii'nden çıkarken derviş kılığındaki bir haşhaşinin hançer darbesiyle can verdi. Rıdvan'ın ölümünden sonra olanlarla birlikte Haşhaşinler bölgedeki en büyük düşmanları İbnül Haşeb'ten intikamlarını almışlardı. Böylece Haçlı ilerleyişine karşı dişini tırnağına takmış bir fikir adamı olan Halepli İbnül Haşeb de tüm zamanların en ürkütücü tarikatının kendisinden aldığı intikamla tarih sahnesinden silinmiş oldu.
Oysa şaşırtıcı azmi ve kararlılığıyla Halep'i kurtarmakla kalmamış, Orta Doğu'da yeniden parlayacak Türklerin yollarını açmıştı. Tarihin cilvesi İbnül Haşeb o günleri hiç göremedi. Halep'teki son suikastleriyle Haşhaşinler tarihin akışına yeniden yön verdiler. 1090'da bilime, şiire ve kimyaya meraklı yaşlı bir fanatiğin kurduğu bu tarikat Şia öğretisi üzerinde yükseliyordu. Tarikatın kurucusu Hasan Sabbah'ın doğduğu yıllarda Şiiler İran'ın ve Bağdat'ın yönetiminde söz sahibiydiler. Fakat Selçukluların Orta Doğu'da egemenlik kurması ile birlikte dengeler bütünüyle bozulmuştu. Büyük Selçuklularla birlikte Şiiliğin Orta Doğu'daki güneşi batmaya başlamıştı. Fakat Sünniliğin bölgedeki yükselişiyle birlikte yer altında kök salmaya başlayan bu tarikatta en büyük gücüne o dönem ulaştı. Genellikle tüccar, derviş ve dilenci kılığına giren tarikat üyeleri kilit konumdaki devlet adamlarını ve Selçuklu emirlerine yönelik oldukça etkili suikastler düzenlediler. Üç önemli silahları vardı: Hançer, zehir ve haşhaş. Haşhaş kendileri içindi. Tarikat en büyük suikastini 1092 yılında Selçukluların güçlerinin zirvesinde olduğu yılda gerçekleştirdi. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun en büyük fikir adamı Nizamül Mülk 14 Ekim 1092'de ustaca planlanmış bir suikastle tarih sahnesinin dışına itildi. O yıldan sonra Selçuklu İmparatorluğu sonu gelmeyen veraset kavgalarının içinde boğularak yok olmaya yüz tuttu. Bu garip ve sinsice ilerleyen tarikat bölgenin yükselen gücü Haçlılarla da el ele tutuştu. Öyle ki Rıdvan'ın ölümünden sonra şehirdeki Haşhaşin avından kaçarak kurtulan yüzlerce Haşhaşin Kudüs'teki Haçlı birliklerine katıldılar. Tüm Müslüman dünyasının nefret ettiği bu aşağılık tarikat Selçukluları hem Anadolu'da hem de Suriye'de bu denli uğraştıran bir Hristiyan ordusunun bölgedeki yükselişinden gayet memnundu. Haşhaşinlerin bir sonraki hedefi Halep'e yeni ayak basan Türk komutanı El Porsuki oldu. O da sinsice işlenen bir suikastle tarihin karanlığında yok olup gitti. Haşhaşinler artık basit bir tarikattan öte bölgenin her yerde en korkulan gücü haline geldiler. Özellikle Türklerin Haçlılarla giriştikleri mücadele bir yana tam da zamanında Türklerin güçlerini kemiren bir hastalığa dönüştüler.
El Porsuki'nin de öldürülmesinden sonra Halep'in üzerini kara bulutlar kapladı. Şehir kargaşanın içinde boğulurken Haçlılar yeniden surların önünde belirdiler. Bu sefer birliklerin başında Bohemond'un 18 yaşındaki oğlu 2. Bohemond vardı. Şam'da da durum vahimdir. Yaşlı ve hasta Atabey Tuğtekin Haşhaşinlerin elinde eriyip yok olmak üzereydi. Haşhaşinler Şam'da o kadar güçlendiler ki artık Şam sokaklarında kendi milis kuvvetleri cirit atıyordu. Daha da kötüsü Şam'ın idaresi artık Haşhaşinlere ve Kudüs'e canı gönülden bağlı Vezir el-Mezdegani'deydi. Haşhaşinlerin şehri Haçlılara teslim etmelerinin önünde tek engel vardı. Yaşlı ve hasta Atabey Tuğtekin. 1128 yılının Şubat ayında Tuğtekin de oğlu Börü'yü tahtın varisi seçtikten sonra hayata gözlerini kapattı. Fakat Börü'nün emirlik tahtına oturmasıyla Şam'ın kaderi ani ve keskin bir dönüşle değişmeye başladı. Şam ileri gelenleri ve Börü'nün saraydaki ilk toplantısında Börü'nün adamlarına yaptığı küçük bir göz işaretiyle Vezir el-Mezdegani hemen orada öldürüldü. Ardından Vezir el-Mezdegani'nin öldürüldüğü haberi son hız Şam çarşılarına yayıldı. Korkunç bir insan avı başladı. Sokaklara dağılan büyük kalabalıklar Haşhaşinleri ve onlara yakın herkesi acımasızca boğazladı. İleri gelenleri Şam surlarında çarmıha gerildi. Şam'daki büyük Haşhaşin avı günlerce sürdü. Her şey sonradan anlaşıldı. Vezir el-Mezdegani'nin Kudüs'e yazdığı gizli bir mektup henüz yoldayken ele geçirilmişti. Mektuba göre Haşhaşinler 2 hafta sonra aniden surların önünde belirecek Haçlı birliklerini Şam'ı teslim edeceklerdi. Bunun karşılığında da Kudüs Krallığı Haşhaşinlere Sur şehrini verecekti. Şamlı tarihçi İbnül Kalanisi olaylara bizzat kendisi şahit olmuştur. Sabah olduğunda meydanlar batınilerden temizlenmişti ve cesetlerinin başında itler aslan payını kapmak için dövüşüyorlardı diye yazdı. Tahta çıktığında pısırık bir emir gibi görülen Börü, Şam'ı iki büyük beladan kurtarmıştı. Haşhaşinler ve 2. Budin. Artık şaşırmayacağız. Börü 1131 yılının Mayıs ayında sırtlarındaki kepenek ve sivri pabuçlarıyla Türk kılığına girmiş iki fedai tarafından hançerlendi. Suikast tam anlamıyla başarılı olamadı. Börü aldığı hançer yaralarına rağmen 2 yıl daha yaşamayı başardı. Fakat 1132 yılında 13 ay süren korkunç acılarla hayata veda etti. Umutsuz, acı dolu ve korkunç zamanlar.
Börü'nün korkunç ve üzücü ölümüne rağmen tahta çıktığı ilk yıl Türklerin Orta Doğu'da yükselişlerinin ilk yılıdır. Büyük tarihçi İbn Tagrıberdi'nin onlara En-Nücumuz Zahire yani Türkçesiyle parlayan yıldızlar dediği zamanların ilk günleri. Börü kısa süren saltanatına rağmen Haçlı istilasına karşı girişilen kapsamlı karşı saldırının ilk mimarıdır. Börü'nün öldüğü yıl Büyük Selçuklu Sultanı'nın atadığı yeni ve genç bir Türk valisi Atabey İmadeddin Zengi emrindeki birliklerle Halep'e doğru yaklaşıyordu. İşte Halep'e doğru atılan bu yeni adımlar Türklerin yeniden parlayacakları günlerin ilk adımlarıydı. Evet, Haçlı Seferleri tarihinin belki de anlatması en zor dönemlerinden birisini anlatmaya çalıştım. Belki Türklerin de en karanlık dönemlerinden bir tanesiydi. Türkler üzerlerindeki bu karanlığı nasıl yırtacaklar? Parlayan Yıldızların bir sonraki bölümünde bu karanlığın nasıl yırtılıp Türklerin tarih sahnesine adeta yeniden çıkışlarını göreceğiz. Amacım Anadolu ve Türk tarihine yönelik nitelikli içerikler oluşturmak. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız ve uzak zamanlara abone olmanız beni motive ediyor. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Herkese sevgiler.